Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sait ve bugünkü videomuzda Roblox oynuyoruz. Blox Fruit oynuyoruz yani Roblox'la. altıncı bölümdeyiz ve kasılıyoruz kısacası. Hop, bir görevimizi yaptık. İkinci görevimizi alalım şöyle. Aldık görevimizi. Şöyle statlarımızı verelim yumruğa. Logia meyvemiz olduğundan meyve ile işimiz fazla yok aslında. Hop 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 hop. Meyvenin özelliği güzel de. Nasıl sıyırdı lan o? Hop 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 hop. Sizi de şöyle öldürelim. Hop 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 hop. Burayı doksanıncı seviyede herhalde geçiyoruz bu adayı. Kısacası doksan level olmam lazım. Va şunları da öldürelim. Hop, easy. Easy. Logia meyvem varsa her şey easy. Bir süreden sonra level'ımızın, bunların level'ının iki katı olmamız mecburi oluyor. İleride o da daha var yani oraya. Yine adaya bu videoda geçeriz herhalde. Haberiniz olsun. Baba.
Dövüş stilini acaba Dark Step olarak alayım mı? seksen olduk. Devam. YouTuber geldi herkesin gününü göstermeye. YouTube Show. Ya. Profesyonel Blox Fruit oyuncusu. Yargı dağıtıyor. Ça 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 ça. Pat. Pat. Yargı yargı yargıları buyurun. Yargıları buyurun. Yargı yargılar isteyenler gelsin. İsteyen gelsin. Çaçat. Gel gel. X. Pat öldü. <laughs> Hadi easy. Plan değiştiriyoruz. Ee, buradaki ilk görevle kasılacağız. Bir bir kasılırız. Burada e, orada bir saat uğraşmaya da gerek yok. Çat. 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 Gelin. Hem bunlar daha kolay ölüyor ve daha hızlı öldürüyorum. Öldürdüm. İlk destemizi. Şöyle biraz beklesin stat. Kasmaya devam ediyoruz. Evet. Paramız ya iyi oldu. Hoppa hoppa. Dövüş tekniklerinden devam edeyim ben. Benim dövüş stillerinden devam etmem daha mantıklı bence. X. Evet, gördüğünüz gibi yine taktik değişti. <laughs> Yine kasmaya devam ediyoruz. Burada seksen yedi olduk. Evet, kasması biraz uğraştırıyor ama yine kasıyoruz bir şekilde. Hadi bakalım. Çat. Yine müzikli bir kasma yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Oyun niye kasmaya başladı? Gel.
Hop. Hop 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 hop. Öldürdüm. Level. Atladık. Belki bu videoda yine adaya da geçebiliriz. Belli olmaz. Geçeriz bence. <laughs> iki level eksikliğimiz var. Onu da hemen şeyde kasarız ya. Neydi adı? Birinci görevde kasarız hemen onu da. Burada yani. Hızlıca kasalım. Level'ımızı atlayalım. Meyvemizi açalım. Bugün de meyve açmayı düşünüyorum. Ama kısa video olarak, yani short olarak göndermeyi düşünüyorum. Her meyve açtığımda short olarak yüklemeyi düşünüyorum. Oğlum bir vuruyorum ileri gidiyorlar bunlar. Ne kadar güçlüymüşüm ben ya, haberim yok. <laughs> Hop siz öldünüz. Bakayım, herhalde iki seviye birden atlarsak yine adaya geçeriz. Biraz hızlı çıkarlarsa. Çat. Çat. Meyve şortu bundan, meyve kısa videosu yani short videosu bu videodan önce gelebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çat. X. Hop. Hadi be, atlayamadık bu sefer. Bir seviye verdi. Hoba. Çat. Çat çat çat. Son bir kişi. Pat ve bitti. Yine adayı açtık. Bir seviye olduk. Hemen yine adamıza gidelim. Evet, gördüğünüz gibi geldik donmuş köye. Buradan şeye gideceğiz. yüz yirmilik level'lık yere gideceğiz. Ondan sonra sonunda donmuş köye gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Buradan iki özellik aldık. Ve bugünkü videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Burada bir noktayı koyalım videomuza. Sağda ve solda iki videomuz çıktı. Onları da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Bu arada bu serinin oynatma listesi var. İsterseniz oynatma listesinden seriye sıfırdan başlayıp nasıl geliştiğimi öğrenebilirsiniz. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.